Babacım polisler kapıda seni istiyorlar, ne yapacağız?
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum ya. Fakir, ne yapacağız kardeşim, bir fikrin var mı?
Yok birader vallahi ne yapacağız bilmiyorum.
Hey Metin, fakir, hadi artık teslim olun. Artık yeter kardeşim, buraya kadar.
Ya memur bey, vallahi bizim bir suçumuz yok. Bakın kaç gündür bizi kovalıyorsunuz. Bizimle uğraşıp duruyorsunuz. Bizim bir suçumuz yok. Arkaya mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sizler de güvenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı olun. Aşağıda video benim ve kanalıma unutmayın arkadaşlar. Bunları yaptığınız takdirde inşallah her şey olur. Amin arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı olun. Aşağıda video benim ve kanalıma arkadaşlar bunları yaparsanız inşallah dediğim gibi tekrardan dilediğiniz her şey olur arkadaşlar. Amin.
Birader videoyu beğenmezlerse kaçamayız birader.
Aşkım ne yapacağız ya? Polisler evi ele geçirdi yani. Ne yapacağız, bir fikrin var mı?
Hayır vallahi yok ya, hiçbir fikrim yok.
Babacım beni de hapse atacaklar ya, of ya of.
Yok oğlum merak etme. Seni kimse hapse atamaz. Bir dakika şu kapıyı da ben bir şöyle bir kilitleyeyim arkadaşlar şöyle. Allah Allah, açtık kapıyı yanlışlıkla, tamamdır. Şu an kilitli arkaya kapımız gördüğünüz gibi. Artık memur beyler gelemeyeceksiniz. Mahmut abi git artık evimden ya. Tutuklama beni, bırak artık.
Hayır Metin, artık yolun sonuna geldik kardeşim. Ya bu evden çıkarsın ya da ben yapacağımı iyi biliyorum.
Ne yapacakmışsın Mahmut abi?
O zaman izle de gör.
Birader ne yapacak acaba ya? Evi kilitledik, iyi oldu. Evde kaldık ama ne yapacağız birader?
Bilmiyorum fakir, bilmiyorum. Çıkmanın bir yolunu buluruz kardeşim illaki. Şu anahtarı da şuraya saklayayım da arkadaşlar.
Demek siz çıkmazsınız ha.
Patron, malzemeler hazır valla. Dediğim malzemelerin hepsini getirdik.
Tamamdır oğlum, aferin size. Bakın son şeyim, çıkıyor musunuz çıkmıyor musunuz?
Hayır vallahi çıkmıyoruz, hiç kusura bakma Mahmut abi.
Aynen öyle, çıkmıyoruz vallahi Mahmut abi gel de çıkar.
İyi bakalım. Siz çıkmazsanız sizi ben hapse atamazsam gene de hapse atarım yani.
O ne demekmiş öyle?
Birazdan görürsün. <laughs> Arkadaşlar şimdi evi hapse çevireceğim. Aynen öyle. Evi hapse çevireceğim ve bu evden bir daha çıkamayacaklar. Aynen öyle kardeşim. Madem öyle gel böyle yani. Öyle bir laf vardır arkadaşlar. Şimdi vallahi şöyle buradan şöyle kazıyorum. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan böyle kazıyorum arkadaşlar. Hatta bir saniye şuradan şöyle kazıyım bir saniye. Şuradan şöyle kazıyım. Ve arkadaşlar buraları vallahi kapatacağım arkaya. Bir daha bu evden çıkamayacak bunlar. Göreceksiniz oğlum.
Mahmut abi ne olur bırak artık bizim peşimizi, ne olur.
Hayır bırakmayacağım Yağmur. Sen sus lan sus. Vallahi benim canımı sıkmayın ha. Tamamdır. Şimdi buradan şöyle artık buradan böyle şunları da şöyle koyduğumuz zaman tamamdır. Hop hop şöyle şöyle buraları kapatacağız arkadaşlar. Evi hapishaneye çeviriyorum resmen. Kardeşim benden bunu istediler. Evi hapishaneye çevireceğim. Başka çarem kalmadı. Vallahi kendiniz bunu istedi canınız yani. Hadi bakalım. Madem öyle yani alın size böyle o zaman kardeşim. Madem öyle alın size böyle. Allah Allah ya. Tamamdır. Şöyle şöyle hızlı hızlı kazıyorum bakalım. Bu eve hapishaneye çevirdim arkadaşlar. Vallahi billahi hapishaneye çevirdim. Şimdi şurayı da şöyle yaptığımız zaman hop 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 tamamdır. Şöyle şuraları da şöyle kapatalım arkadaşlar. Tamamdır. Haydi bakalım. Buradan daha çıkabiliyor musunuz? Görelim bakalım.
Lan ne yapıyorsun Mahmut abi?
Hiç kusura bakma kardeşim. Sen bunu istedin.
Mahmut Bey hadi bakalım hızlı olalım lütfen.
Tamamdır oğlum, sakin olun, sakin olun, merak etmeyin. Şimdi şu lavlardan da şöyle alıyorum bakalım. Ah, tamamdır, şöyle şöyle. Bu lavları da şöyle koyacağız. Alın bakalım. Siz bunu istediniz kardeşim. Vallahi bunu siz istediniz. Alın bakalım size böyle. Yani siz bundan anlarsınız. Laftan anlamayan adama da böyle şeyler yapılır yani. Allah Allah. Neyse. Daha fazla lava ihtiyacımız var arkadaşlar vallahi. Şunları da şöyle alalım bakalım. Hop. Tamamdır. Süper süper süper. Vallahi süper gidiyor. Şimdi bu evi hapishaneye çevireyim de siz de bir görün bakalım. Arkadaşlar vallahi sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın ha. Sizi de evinizi hapse çeviririm, haberiniz olsun. Videoyu beğenin. Şunu da şöyle koyduk, bunu da böyle. Tamamdır. Haydi bakalım kardeşim. Ev hapishaneye resmen dönüyor. <laughs>
Birader ne yapıyor bunlar birader, hemen bir bakalım.
Hadi bakalım fakir. Allah, evin etrafını kapatıyorlar. Bu evden bir daha çıkamayacağız. Olamaz arkadaşlar, ne yapacağız?
Birader vallahi bir daha çıkamayacak mıyız lan?
Hayır fakir, evi hapishaneye çeviriyorlar. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Babacım ev hapishaneye mi çeviriyorlar?
Evet oğlum, evi vallahi hapishaneye çeviriyorlar. Arkadaşlar olamaz. Evin etrafını kapatıyorlar. Bu evde kilitli kalacağız fakir.
Olamaz birader, ne diyorsun ya sen?
Aşkım ciddi misin ya? Biz de mi hapse düştük yani?
Aynen öyle. Vallahi siz de hapse düştünüz. Kusura bakmayın. Allah'ım yarabbim. Bakın memur beyler, kapıyı açarım ama bir şartla. Lütfen bizi serbest bırakın.
Hayır Metin, artık istesen de zaten açma kardeşim o kapıyı. Bundan sonra ölene kadar burada hapishanedesin. Burada hapishanedesin, ben sana yemeğini suyunu buradan vereceğim. <laughs> Ulan var ya, çok iyi oldu sana bu.
Mahmut abi çıldırtma beni diyorum bak sana. Bak tamam dur, geliyorum yanına. Tamam geliyorum. Allah, buradan da geçersem lava düşerim.
Aa, geri yaklaş, geri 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 geri. Aynen öyle, gir içeri gir içeri. Kalacaksın oğlum içeride, bir daha çıkamayacaksın.
Of ya of, karantinayı bildiğin bizi hapsettiler arkadaşlar. Vallahi billahi ne yapacağız bilmiyorum.
Birader kaçmanın bir yolunu bulmamız lazım.
Evet fakir, bulmamız lazım.
Babacım benim aklımda bir fikir var.
Ulan var ya, size bu çok iyi oldu. Biraz da şunlarla kapatalım etrafları. Şunları da alayım tabii ki de ben yanıma. Ah tamamdır. Bir de şöyle kapatıyorum bakalım. Hadi bakalım, daha da buradan çıkın da görelim kardeşim. Daha da buradan çıkın da görelim. Haydi bakalım. Burada ömür boyu kaldınız oğlum. Hadi bakalım arkadaşlar. Vallahi sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenin. Yoksa sizi de böyle hapse düşürürüm arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Şu şezlongları da kaldır lan be. Allah'ım ya Rabbim ya. Daha da bir de havuz var burada. Allah'ım ya Rabbim. At şunları suyun içine. At gitsin kardeşim ya. Of of. Şöyle hızlı hızlı kapattık bakalım. Tamamdır. Şimdi şuradan da şöyle bir tane çektik miydi? Ah. Vallahi billahi var ya, buradan kimse kaçamaz daha kardeşim. Alın size karantina hapishanesi. Arkadaşlar bundan sonra bunlar burada yaşayacak. Haydi bakalım.
Mahmut komiser, Mahmut komiser, karınları acıkmış, yemek istiyorlar.
Tamam tamam, merak etmeyin oğlum. Ben vereceğim onlara birazdan yemek. Birazdan geliyor yemek.
Tamamdır. Şuradan şöyle. Ha, şu arayı da şöyle kazalım bakalım. Şöyle hızlı hızlı kazıyoruz bakalım arkadaşlar. Buradan da şöyle lavı koyduğum gibi buradan böyle gelsin buraya kadar süzülsün bakalım. Ha, size var ya çok iyi oldu bu. Arkadaşlar vallahi bundan sonra böyle. Bunları bu evdeki hapishanede tutacağım. Evi hapishaneye çevirdim yani. Ha, çok iyi oldu vallahi. Hop şunları da şöyle dökelim. Şöyle. Hop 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 tamamdır. Hop buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle koyduk. Buradan böyle, buradan şöyle, tamamdır. Böyle yeterli, güzel. Haydi bakalım. En güzel böyle oldu. Tamamdır, geliyor lan yemeğiniz
Din.
Hadi lan bekliyoruz hadi.
Tamam lan tamam geliyor. Bağırma lan bana fakir, bağırma. Vallahi seni var ya hapse atarım diyeceğim de zaten hapistesin. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Şunları şöyle verelim de sussunlar. Ah şöyle atıyorum, tutar tutar vallahi. Oraya giderse gider. Hop attım oraya gitti vallahi. Hop şuradan da şöyle tamamdır, o da gitti. Hadi bakalım afiyet olsun. Yavaş yavaş çıkabilirsin. Al, yanlış bir hareketinde vururum.
Birader kaçabilir misin acaba?
Fakir adamlar kaç kişi vururlar vallahi beni. Yanlış bir hareketimde. Şurayı açalım şöyle arkaya bir dakika. Şurayı şöyle açtım. Lan açılmıyor bu kapı. Lan anahtar bu değil mi yoksa fakir?
Birader sen onun anahtarını şuraya koydun ya ya. Heh, orayı kapat orada.
Buraya mı koydum ya? Aa harbiden burada arkaya. Neyse. Tamamdır şöyle açtık bakalım kapıyı. Tamamdır memur bey alıyorum.
Tamam lan hadi at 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 at, adım at adım at adım at. Kımıldadığını görmeyeyim. Kımıldarsan mermiyi yersin.
Tamam abi sakin ol bir Mahmut abi ya. Allah'ım yarabbim sen niye bu kadar sinirlisin?
Konuşma lan, içeri geç, konuşma. Sen bundan sonra nefes bile alamayacaksın. Geç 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 geç. Mermi geliyor, geç oğlum. Geç oğlum, mermi geliyor. Geçiyor musun? Al bakalım sana mermi.
Allah lan beni vuruyordu az daha, bu manyak mıdır nedir ya? Kilitledim kapıyı da tamam. Allah'ım yarabbim. Tamamdır bize şunları getirmişler, hadi bakalım bunları yiyelim.
Babacım ben tokum yemek istemiyorum. Buradan gitmek istiyorum.
Ya aşkım ben de iştahım falan kalmadı. Hiç iştahım kalmadı. Gidelim artık bu evden. Kaçmamız gerekiyor. Ne olur.
Harbiden birader doğru söylüyorlar.
Arkadaşlar bu evden kaçmamız gerek ama nasıl kaçacağım hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden arkadaşlar videoyu beğenin. Allah'ım yarabbim bir dakika. Burada bir gizli geçit vardı. Lan fakir acaba şuradan garaja girersek bir şeyler yapabilir miyiz?
Yapabiliriz galiba birader. Evde silah falan var mı birader?
Hayır fakir ya, evde hiçbir şey yok kardeşim. Ne silah var ne bir şey var. Hiçbir şey yok, bomboş. Burada bir tane patik falan var böyle tavşanlı.
Birader ne yapalım, patiyi dalga mı geçiyorsun ya?
Evet fakir dalga geçiyorum ama dur şurayı yumrukla yumrukla kırabilirsem. Hadi arkadaşlar hadi. Hop şöyle kırdık, tamamdır. Burayı da kıralım hemen. Hemen kırıyorum.
Hadi birader hadi hızlı ol.
Ya aşkım hızlı ol birazcık lütfen.
Allah kahretsin ya, Allah kahretsin kıramadım.
Babacım ışık.
Ya tamam da ben de makine değilim ki. Allah'ım yarabbim hızlı ol da hızlı ol. Tutturdunuz bir hızlı ol ya. Hah kırdım. Haydi bakalım arkaya. Burayı şöyle indiriyorum. Hah vallahi burası da indi arkaya. Şimdi buradan şöyle. Şimdi buraya saklanabiliriz ama arkaya. Burada ne yapacağız bilmiyorum. Burada bizim bakalım bir şeyimiz var mıymış. Arkadaşlar açıyorum. Oo bir şeyler çıktı. Vallahi billahi burada bir şeyler bulduk. İyi iyi güzel güzel güzel. Hadi bakalım şunları alalım lan. Bu ne böyle tahta kazmayla taş kürek ya.
Birader bir şeyler bulabildin mi
Geliyorum fakir, geliyorum. Buldum oğlum lan, tabii ki buldum. Hah, şurayı da şöyle kapatalım, tamamdır. Bakın ne buldum. Al kazma, kürek. Burada da bir tane silah buldum. Mermileri de tam valla. Her şey on numara. Bir tane de al bakalım laptop buldum Arda.
Oley, laptopum oldu. Yes be babacım.
Birader hadi bakalım, iyi silahımız da var. Buradan bunlar kaçmaya yeter galiba.
Aşkım yeter mi ya?
Pek yetecek gibi durmuyor ama çünkü kürekle kazma arkaya çok güçsüz ya. Taşla yani tahta kazma. Ama silahımız var Allah'tan. Bir tane silahımız var. Şöyle arkaya buraları camları kırabilirim ama arkaya silah sıktığım anda polisler evi basar ve bu sefer bizi gerçek hapishaneye götürür.
Doğru diyorsun birader, o yüzden silah sıkma sakın he.
Harbiden aşkım sakın sıkma silahı, tamam mı?
Tamam tamam, sakin olun. Vallahi arkaya buradaki bölümden bir dahaki bölümde buradan kaçmamızı istiyorsa videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Sizler arkadaşlar videoyu beğense ben Turgut. Hadi bakalım arkadaşlar, sonraki hadi bakalım tıkla tıkla.
Hey, içeride durumlar ne lan?
Konuşma Mahmut abi, yok bir şey. Hadi bakalım arkadaşlar, tıklayın. Sağda solda iki tane o iki tane video tıklayın ve diğer videomu unutmayın. Hepiniz hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Ve ortadan da kanalıma abone olun. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Allah.
Ne oluyor lan, içeriden silah sesleri geliyor.
Yok bir şey, yok bir şey.